Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışa yakışır çok lezzetli bir tarifim var. Misler gibi tarçın kokan havuçlu, cevizli ve kıvamı inanın yumuşacık, çok lezzetli bir kek tarifim var. Kekimi nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Kekimi hazırlamaya başlıyorum. 3 adet büyük boy havucumu güzelce yıkadım ve soydum. 2 adet havucumu kullanacağım. Küçük boyu kullanmayacağım. Öncelikle kalıbımı tereyağıyla güzelce yağladım. Dolabın içine kaldırdım. 3 adet yumurtayı kabın içine kırıyorum. Yumurtanın oda ısısında olması gerekiyor. Yumurtaları kırdım ve 1 su bardağı şekeri üzerine ilave edip güzelce çırpıyorum. Şekeri ilave ettiğim kısmı video çekmemiş arkadaşlar. Video durmuş. Ben fark etmedim. 1 su bardağı şekerle yumurtaları rengi değişip mayonez kıvamına gelene kadar yaklaşık 3-4 dakika çırpıyorum. Bu kıvama geldikten sonra 1 su bardağı sütü ilave ediyorum ve 1 su bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağını ilave ediyorum. Su bardağı ölçüm 200 milimlik su bardağı. Bir 10 saniye kadar çırpıp unumu ilave ediyorum. Ve unumu da silme olacak şekilde 2,5 su bardağı unumu eleyerek ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı da ilave edip eliyorum. 2 çay kaşığı tarçını ilave edip tarçını da eliyorum. Malzememi hafifçe karıştırıp mikserimi çalıştırıyorum. Unu ve kabartma tozunu ekledikten sonra çok fazla çırpmayalım. Bir 30-40 saniye kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Ve tamamdır. Mikserle işim bitti. Havucu ve cevizi de ekleyip spatula ile karıştıracağım. Önce bir kenarın köşesini güzelce bir karıştıralım.
Havucumu rendenin küçük bölmesiyle rendeledim. 2 adet büyük boy havuç kullandım arkadaşlar. Küçük olanı rendelemedim. Havucu da hamurun içine ekliyorum. 1 su bardağı çekilmiş cevizi de ekliyorum. Malzemem tamamen birbirine karışana kadar karıştırıyorum. Bu arada fırınımı 160 derecede alt üst ayarda ısıttım. Isıttığım fırına keki göndereceğim. Ve kalıbımı buzdolabından çıkarttım. Kek hamurunu kalıbın içine boşaltıyorum. Bütün hamuru güzelce sıyıralım, ziyan olmasın. Kek hamurumu kalıbın kenarına doğru hafif çekiyorum ki ortası çok bombeli olmasın. Ve keki fırına gönderiyorum. İlk 30-35 dakika fırının kapağını hiç açmadan pişiriyorum. Ben kekimi tam 40 dakikada pişirdim. Pişme süresi kek kalıbının şekline göre de değişir. Benim tepsi şeklinde yayvan olduğu için daha çabuk pişti. Fırından çıkarmadan bu şekilde kürdanla test edelim. Kürdan temiz çıkıyorsa pişmiş demektir. 40 dakika ile 50 dakika arasında pişme süresi değişir arkadaşlar. 160 derecede içini çeke çeke yavaşça 40 ya da 45 dakikada kekimiz pişecektir. İçini kontrol edelim. Pişmişse çıkaralım. Ve kek tamamen soğumadı. Şu anda sıcak. Servis tabağıma alıyorum. Bakar mısınız? Gayet güzel bir şekilde kekim pişmiş ve inanın yumuşacık bir dokusu var. Kekim servise hazır. Şöyle bir kesip iç dokusunu da göstereyim. Misler gibi tarçın kokan çok lezzetli bir tarif. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Benden istediğiniz bir tarif varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da tarifimle ilgili ben keki şu şekilde yapıyorum ya da içine şunu katıyorum diyebilirsiniz. Benim için de fikir olur. Ve bakar mısınız, içi bulgur bulgur pişmiş, yumuşacık dokusuyla çok lezzetli. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.